Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bu akşam yayınlanacak 23. bölümünden yepyeni kareler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes akşamı iple çekiyor. Yine muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Eğer sizler de akşamki bölümle ilgili yeni görüntüler, yeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.